Bugün 23 Nisan. Bağımsızlığımızın en önemli sembollerinden biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün. Aynı zamanda bilim tarihi açısından da kritik bir gün. Zira 1858'de fiziğin seyrini değiştiren bir dahi dünyaya gelmişti: Max Planck. 19. yüzyılın sonlarında enerjinin tıpkı su gibi sürekli ve kesintisiz olduğu zannediliyordu. Ama Planck yaptığı çalışmalarla enerjinin küçük paketler, yani kuantlar halinde yayıldığını gösterdi. Bu yalnızca yeni bir hesap yöntemi değildi. Doğanın beklediğimiz kadar düzgün olmadığını ifade ediyordu. Küçük, belirsiz, görünmez ve kesintiliydi doğa. Planck'ın bu önerisi önce yadırgandı. Çünkü fikir doğanın süreksiz, hatta öngörülere aykırı olabileceği anlamına geliyordu. Yani o döneme kadar kabul görmüş olan enerji akışının, hareketin ve zamanın kesintisiz olduğu görüşüyle çelişiyordu. Hatta kuantum fikri bu akışkan doğa kabulüne doğrudan karşı çıkıyordu da diyebiliriz. Ne kadar itiraz edilse de bu görüş zamanla atom altı dünyayı anlamak için kurulan modern fiziğin temeli haline geldi. Yarın görüşmek üzere.